Merhaba, hepimiz genç olmuşuzdur. Gençlik dönemimizde değişen hormonal yapımızla birlikte vücudumuzda zaman zaman akne dediğimiz, sivilce halk adıyla söylenen değişiklikler yüzümüzde, sırtımızda çıkabilir. Akne, ergenlik döneminin önemli göstergelerinden biri olmasına rağmen erişkin çağlarda da farklı farklı akne tiplerini görmek mümkündür. Estetik olarak sorun yaratan akne vulgaris ya da sivilce, kişilerde bir an önce iyileştirme çabasına gitmeye yönelik bir endişe yaratır. Bu yüzden akne ile ilgili çok fazla ilaç piyasada bulunmaktadır. Ancak aknenin temel özelliklerinden bir tanesi de siyah siyah noktalardır. Akne ile başa çıkmanın evdeki en önemli yollarından biri bir vitamin takviyesi almaktır. Vitamin takviyelerinin içinde B vitaminlerini, C ve D, E vitaminlerini içeren karışık kompleks vitamin tabletleri etkilidir. Ancak bunun yanında doğal ürünlerden de faydalanabiliriz. Antiseptik özelliklerinden dolayı çay ağacı yağı çok etkili bir maddedir. Yüzünüze çay ağacı yağıyla pansuman yapabilirsiniz. Ayrıca tıbbi nergis de diye geçen, diğer adıyla aynı safa bitkisi yani kalendulanın homeopatik olarak hazırlanmış ana tentürlerinden elde edilen kremler de antiseptik özellikleriyle çok güzel sonuçlar verebilir. Ayrıca homeopatide hormonlarımızın dengeye oturmasını sağlayan bazı ilaçlar gayet etkili sonuçlar vermektedir. Kızlar için sepya ve pulsatilla, erkekler için likopodium ya da sülfür gibi ilaçlar bir hekim yardımıyla kullanılırsa gayet iyi sonuçlar verecektir ve sizlerin akne ile başa çıkmanızda faydalı olacaktır.